Gözün burada olsun Spike.
Affedersin.
Bunun işe yaraması için dikkatimizi tamamen işimize vermeliyiz ve...
Oh, oh, ah.
Spike, bu numarayı yapabilmek için dikkatimizi vermemiz gerek. Başka bir yolu yok.
Elimde değil. Baksana.
O. Sen onu boş ver. Sadece Pinkie Pie'lik yapıyor.
Bugün fazladan süper bir Pinkie Pie.
Tıkır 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 tıkır.
Pinkie Pie, Equestria'nın tüm ponileri adına ne yapıyorsun?
Aa, kuyruğum, kuyruğum sürekli seyiriyor. Bu ne biliyor musun?
Aslında Pinkie, en küçük bir fikrim bile yok.
Seyirme demek Pinkie hislerime göre bir şeyler yağmaya başlayacak. Siz de saklansanız iyi olur.
Ah Pinkie, yağmur falan yağmayacak. Havada bir bulut bile...
Kurbağa dilinde iyi yakaladın demek.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My Little Pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My Little Pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Oh, gerçekten çok üzgünüm. İyi misin Twilight Sparkle? Havuzun aşırı kalabalık oluşuna dayanamadım. Kurbağalar birbirinin üzerine sıçrayıp duruyordu. Ben de alabildiğim kadarını Frobigat'ın bataklığına götürmeye karar verdim.
Tabii ki öyle yaptın.
Hoşçakalın.
Twilight, yüzünde küçük bir şey var galiba.
Oh, sahiden mi? Bunu da Pinkie hislerin mi söyledi?
Hayır, bunu görebiliyorum. La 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 la.
Hadi Spike, çalışma seansımıza daha sakin bir yerde devam edelim.
Vay canına, bu inanılmazdı. Pinkie Pie bir şeyin düşeceğini söyledi ve düştü.
Ah, hadi ama bir şeyin düşeceğini söyledi ve o sırada bir kurbağanın üstüme düşeceği tuttu. Bu bir rastlantı, başka bir şey değil.
Kuyruğum, kuyruğum. Şuna bakın, şuna bakın, bir şey daha düşecek. Oh.
Ah Pinkie, lütfen hiçbir şey düşmeyecek. Ah!
Aa, hayır, Twilight düştü. Ona yardım etmek güvenli olur mu?
Edebilirsin. Kuyruğum seyirmiyor. La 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 la.
Ah.
<laughs> Bu muhteşemdi.
Oh, lütfen.
Aa, Twilight, neden o hendekte duruyorsun?
Çünkü Pinkie Pie bunu öngörmüştü.
Ah yapma Spike, o öngörmedi. Peş peşe iki rastlantı pek sık görülmese de seyren kuyruğun geleceği öngördüğüne inanmaktan daha kolaydır. Ha?
Seyren kuyruk mu? Pinkie hissi mi?
Merak etme, güvendesin. Tahmin gerçekleşti bile.
Ah yapma, sen de bu işe inandığını söylemeyeceksin değil mi?
Mantıklı gelmediğini biliyorum. Ama Ponyville'de yaşayan biz zaman içinde şunu öğrendik ki Pinkie'nin bir yeri seyriyorsa dinlesen iyi olur.
Ha, kulaklarım oynuyor, kulaklarım oynuyor.
Peki bu ne demek?
Ay, sana banyo hazırlayayım.
Ha? <laughs> Banyo mu? Bu iş her dakika daha saçma olmaya başladı.
Yani basit olarak şöyle işliyor. Hissettiğim küçük seyirme hislerinin farklı anlamları var. Mesela sırtım kaşındığında bu şanslı günüm demek. Ve dizim ağrımaya başlarsa bu korkunç bir şey olacağını gösteriyor.
Dizin şu anda ağrıyor mu?
Hayır ama omzum ağrıyor. Bu da küvette timsah var demek.
Au! Peki neden dizin ağrımadı? Bu hem korkutucu hem de çok tehlikeli.
Hayır öyle değil Twilight. Bu evcil timsahım Gummy. Onun dişleri yok. Gördün mü? <laughs>
Tamam anladım. Evet ama hala şu özel güç meselesine inanmıyorum. Bence sadece batıl inanç.
İnanamayacak ne var? Senin gücün var. Ne farkı var?
Çok farkı var. Birincisi... <clears throat> Güç çalışarak ve deneyerek kazanılan bir şey. Sadece yapmaya karar verdiğinde olur. Ve sadece senin olmasını istediğin bir şeyin olması için yapılır. Ama seninkinin hiçbir mantığı yok.
Ama bu hiç doğru değil Twilight. Bazen vücudumda gelecekle ilgili tahmin belirten birden fazla şey aynı anda olabiliyor. Onlara karışım diyorum.
Karışım mı?
Elbette. Yani kulak oynaması, diz ağrısı ve göz seyirmesi. Bu gökyüzünde çok güzel bir gökkuşağı alacağını gösteriyor mesela.
Evet, elbette.
Uh-oh. Bir karışım geliyor. Kulak oynaması, göz seyirmesi, diz titremesi.
Bu karışım güzel bir gökkuşağı anlamına geliyor demiştin.
Ay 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 ay. Kulak oynaması, diz ağrısı ve göz seyirmesi. Bu kulak oynaması, göz seyirmesi ve diz titremesiydi. Açılan kapılara dikkat et demektir. Sen iyi misin?
İşte buna inanamıyorum.
İnanmıyorsun çünkü bunu anlamıyorsun.
Pekala. Başka bir seyirmen olduğunda her türlü bilimsel bilgiye sahip olacağız.
Tamam, sen nasıl istersen.
Seyirme yok mu?
Hayır, henüz yok.
Şimdi? Hiç mi yok?
Dur, bekle. Aa, hayır.
Dalga mı geçiyorsun? Bütün gün hiç durmadan seyirdikten sonra seni makinelere bağlayınca bir tane bile yok mu yani?
Kontrolü bende değil, kendiliğinden gelir gider.
Bu hiç mantıklı değil.
Bazen ne olduğunu anlamasan bile bazı şeylere inanman gerekiyor, tamam mı?
Ben açıklayamayacağım hiçbir şeye inanmam Pinkie.
Dur, bekle. Bir şeyler hissediyorum.
Harika. Ne? Ne geliyor?
Midemin sesi bu acıktığımı gösteriyor. Yemek yiyelim mi?
Biliyor musun? Unut gitsin. Gerçek olup olmadığını bilmeme ve onu anlamama gerek yok. Umrumda değil.
Tamam, sen nasıl istersen.
Pinkie, Twilight'ı gördün mü?
Ha ha.
Twilight, orada ne yapıyorsun?
Bunu ikiniz mi planladınız?
Neyi planladık?
Ama bu çok saçma. Böyle bir şey olamaz. Bunun hiçbir mantığı yok. Bu işi çözmem gerekiyor.
Twilight?
Ay!
Oo!
Bana bak Spike. Ponilere sessizce yaklaşmamalısın.
Affedersin ama bak, senin yaptığın da bu değil mi?
Oh, hayır.
Ah!
Ben bilimsel araştırma yapıyorum. Pinkie Pie'yi bilimsel adıyla Pincius Paicus'u doğal ortamında gözlemliyorum.
Pinkius Kimikos?
Hı? Bu seyirme tahmin meselesinde tuhaf bir şeyler dönüyor. Ve bu işi çözmeye niyetliyim. Yani şşt. Hadi Pincius Paicus harekete geçti. Kaşınan burun. Aha, bu hiç mantıklı değil. Bak, gökten bir şey düşecekmiş gibi saklanıyor. Ama seyren kuyruk gökten bir şey düşecek demekti. Kaşınan bir burun değil.
Bu kesin bir kanıt. Kesinlikle. Spike, nereye gidiyorsun? Değerli bir bilimsel gözlem nasıl yapılır? Ay, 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 ay.
Peki şimdi ne yapıyor?
Bir çiçeği kokluyor.
Ah, şu işe bakar mısın? Acaba bu ne demek?
Muhtemelen çiçek güzel kokuyor. Dur, bir şey görüyorum. Kulak oynaması, göz seyirmesi, diz titremesi.
Bir dakika, bu karışımda açılan kapılara dikkat etmemi söylemiştin.
<laughs> Sen bu işe gerçekten inanıyorsun değil mi? Gel, sana korkacak bir şey olmadığını göstereyim. Gördün mü? Bu tahminlerden korkman için hiçbir... Au! Ay, ay, ay!
Twilight, yeni elma depomu ziyarete geldin.
Au!
Ne kadar iyi. Twi, iyi misin? Aa, Twi?
Dur, sana yardım edeyim.
Tamam. Şunu yaz. Seyren kuyruk.
Seyren kuyruk mu? Hı? Seyren kuyruk mu?
Aa, sus Spike. Pinkie'ye yerimizi belli etmeyecektik, hatırladın mı?
Bir şey düşecek, bir şey düşecek. Canını seven kaçsın.
Ah Spike, gerçekten fazla abartıyorsun.
Aa!
Oh, oh, oh. Oh.
Merhaba Applejack. Ne yapıyorsun?
Elmalarımı yeni elma depoma götürüyorum. Peki ya sen Pinkie, sen ne yapıyorsun?
Aa, Twilight'ın bütün gün beni takip etmesini sağlıyorum.
Yani en başından beri biliyor muydun? Bana neden söylemedin?
Ay, yapma. Sırrını açığa çıkardı.
Ah, kuyruğun hala seyiriyor mu?
Hayır. Şu anda gökyüzünün temiz olduğunu söyleyebilirim. <laughs>
Hayır, bu da ne demek?
Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Ama bu titreme her neyse çok sarsıcıydı. Hiç beklemediğimiz bir şey olacak. <laughs> Ve bu her neyse Froggy Bottom bataklığında olacak.
Ha, Fluttershy oraya gitmişti.
Hayır, onunla mı ilgili?
Ha? Bundan emin değilim.
Bence gidip iyi mi diye bakalım.
Aa, bütün poniler sakin olsun. Tek bildiğimiz Pinkie Pie'in bir süre için titredi. Hepsi bu kadar. Ha.
Ha? Hey, senin bu şeye inanmadığını sanıyordum.
İnanmıyorum. Kötü bir şey olmadığını öğrendiğimiz zaman Pinkie'nin yüz ifadesini görmek istiyorum.
Peki Twilight.
Üşüdün mü? Ceket falan vereyim mi?
Hayır kalsın. Ben iyiyim.
Sence Fluttershy'a ne olmuş olabilir?
Umarım hiçbir şey.
Biliyorum ama sence ne olabilir?
Bunu düşünmemeye çalışıyorum.
Ben de. Ama yine de düşünüyorum işte. Mesela ya patladıysa?
Aniden mi patlamış? Hiç sebep yokken.
Evet, şöyle bum.
Olamaz.
Biliyorum.
Ya o patladıysa ve sonra yeniden patladıysa ne olur?
Bunu yapabilir mi? İki kez patlayabilir mi?
Tabii ki hayır.
Ama ya o patladıysa ve tekrar patladıysa ve sonra da...
İkiniz de susar mısınız? O iyi. Bundan eminim.
Umarım haklısındır. Fluttershy'in iyiliği için. Bakın işte Froggy Bottom bataklığı. Fluttershy!
Fluttershy!
Fluttershy, sen iyisin.
Tabii ki.
Ah, içim rahatladı.
Her şey yolunda olduğu için mutluyum.
Affedersiniz. Böbürlenmek iyi değildir ama... Aa, endişelenecek bir şey yok demiştim ve haklıydım. Pinkie Pie ne zaman çılgınca titremeye <laughs> başlasa <laughs> ve bu sefer <laughs> haklı olduğum ortaya çıktı.
Twilight...
Pinkie bugün bir sürü tahminde bulundu ama <laughs> bu koku da ne böyle? Ama bu göremeyeceğiniz bir şeye inanmamanız gerektiğine <laughs> dair en güzel kanıtı oldu.
O zaman arkandaki şeye bir bak Twilight, bak.
Görüyorum. Ama yine de inanmıyorum.
Bu bir hidra mı?
Kimin umurunda? Kaçın!
Pinkie hadi!
Oh, gerçekten çok üzgünüm.
Aa! Bütün poniler tepeye çıksın.
İmdat!
Geliyorum Spike, dayan biraz. Galiba başaracağız.
Ama Pinkie hala titriyor.
Aa, şuna bakın kesildi. Aa, yine başladı.
Ha? Az sonra burada olur. Çabuk teker teker atlayın.
Aa! Hidra'yı fareye dönüştürecek numaran yok mu?
Hayır.
Peki sincaba şey olsa?
Hayır. Hiçbir küçük hayvana çeviremem.
Geri.
Bu çok kötü.
Zıpla ve atla. Hadi.
Aa! Aa!
Çok yaklaştı. Dikkatini dağıtırım. Siz gidin, çabuk olun. Oo, Rainbow Dash gibi cesur bir pony ne yapardı? Hücum!
Twilight! Twilight! Atlamak zorundasın.
Oraya sıçrayamam.
Merak etme.
Bunu yapamam.
Bu senin tek umudun. Kaderine inanıp atlamak zorundasın.
Aa, hayır. Oh, hayır. Hayır. Aa, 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 oh. Aa.
Yaşasın! Evet.
<laughs>
Yapabileceğini biliyordum Twilight.
Nasıl oldu bilmiyorum. Rastlantı ya da kör talih. Ama Forigabat'ın bataklığında olağanüstü bir şey olduğunu söylemiştin. Ve işte karşımıza çok olağanüstü bir şey çıktı. Yani şu hidra. Pinkie?
<laughs> O değildi.
Hı?
Ne o değildi?
Sen neden bahsediyorsun Pink?
Büyük şey Hidra değildi. Ben hala titriyorum. <laughs> Gördünüz mü? İşte yine oldu. Bataklıktaki olağanüstü şey neyse Pinkie isim hala olmadı diyor.
Ha? Ama ben... Ne? O şey hidra değil miydi? Peki o olağanüstü şey nasıl olmayabilir? Ondan daha büyük ne olabilir?
Bilmiyorum ama o değildi.
Pes ediyorum.
Neden pes ediyorsun?
Mücadeleden. Artık mücadele etmiyorum. Neden, nasıl ve niye bilmiyorum ama Pinkie'nin hissi bir şekilde mantıklı. Nasıl oluyor bilmiyorum ama oluyor işte. Benim anlamıyor olmam doğru olmadığını göstermez.
Yani bana inanıyor musun?
Evet. Sanırım inanıyorum.
İşte buydu. İşte olay buydu.
Ne? Neydi?
Senin bana inanman. Bunun olmasını beklemiyordum. İşte olağanüstü olay buydu. Ve gerçekten çok olağanüstü ve beklenmedik bir şekilde oldu. La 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 la. <laughs>
Ay iyiyim. Spike geldin mi? Kalem kağıt al.
Zevkle Twilight.
Sevgili Prenses Celestia, şunu bildirmekten mutluyum. Spike, dikkatini toplamaya ne oldu?
Biliyorum ama ben... Neyse.
Ne oldu Spike? Şemsiyeli şapka taktım diye mi şaşırdın?
Pek sayılmaz. Hayır.
Pinkie'nin kuyruğu seyiriyordu. Başka ne yapabilirdim? <laughs> Şunu bildirmekten mutluyum. Bu dünyada açıklayamadığın çok güzel şeyler var. Ama bu onların gerçek olmadığını göstermez. Yani onlara inanmayı seçmemiz gerek. Ve bazen bunun yolunu bir arkadaşın gösterir.
Honk.
Daima sadık öğrenciniz Twilight Sparkle.
İşte yine oluyor.
Acaba bu sefer gökyüzünden ne düşecek?
Bunu asla bilemezsin.
Titreyen kuyruk. İşte bu inanılmaz.
My little pony. My little pony. My little pony.